Merhaba arkadaşlar, ben Toksik. Bugün sizlerle her zaman olduğu gibi Division Rivals ve FUT Champions ödüllerini açacağız. Koronavirüsünden dolayı e, evden açıyoruz. Kimse eve girip çıkamıyor. Discord'da herkes. E, Cenk Minson var, Doshin var ve Hilmi'dan var.
Merhaba.
Oo, first time.
Selam beyler.
First Blood.
E, Do Doshin'in bu arada ilk video şeyi gelişi Discord'dan geldi.
Aynen.
Bakalım bir sonraki videoda e, yanımızda olur
First time.
Geldi, hoş geldi.
inşallah.
Satılamaz.
Satılamaz mı alalım mı Cenk?
Satılabilir abi bence ya.
Satılabilir mi alalım? Ama pek bir şey de çıkmaz ha. Satılamaz almayalım mı?
Erhan abi söylesin o zaman.
Ne alalım? Satılamaz da iki katı daha fazla geliyor abi bütün ödüller.
Yok, sat, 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 satılamaz abi, satılamaz.
Direkt abi. Erhan abi de benim gibi.
Aynen.
Satılamaz aldık.
Direkt.
Aha, ne geliyor?
Hadi bakalım. Hadi.
Kutular işte.
Paketlerimiz kötü değil. Güzel paketlerimiz var. yirmi bin yaptık bu hafta. Bir tane de e, üç yüz tane e, Division win aldığımız için oradan da bir Ultimate Pack aldık.
Çok güzel.
Onun da ödülleri güzel.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun.
Hadi hangisini açalım? Erhan abi sen söyle. Sağ mı sol mu?
Sağdakini aç. Bana.
Tamam say abi.
üç, iki, bir, zangırt.
Hadi bakalım gelsin.
Hadi bakalım. <laughs>
Ama
Paulinho ile Arnautovic geldi.
Arnautovic, Paulinho.
oğlum ne açtım oğlum ben ya.
Paulinho'yu alalım. Arnautovic'i severiz ama kullanacak bir kart değil. Bu hafta arkadaşlar e, yani bu hafta değil de bundan sonraki haftalarda muhtemelen koronavirüsü bitene kadar e, haftanın takım oyuncuları gelecek senedeki haftanın takım oyuncuları geliyor. Mesela bu FIFA on sekizdeki yirmi sekizinci hafta olması lazım. Bir sonraki haftada başka bir yılın bir T O T V'si gelecek. O yüzden hani farklı futbolcular var biraz. Evet. Cenk söyle, açalım şunu.
Hilmi açsın hocam.
Hilmi söyle. Say hocam.
Tamam. Sayıyorum abi.
Say abi.
beş dediğimde bir, iki, üç, dört, aç abi. beş.
Hadi o zaman haydi.
Yakışan olsun. Oo, Quaresma.
Akşam olmadı da neyse. Quaresma.
Şarya Arda.
Benim farkım nasıl görüyorsun değil mi?
Aynen abi sen sende şey var, ekstra luck var herhalde.
Aynen.
Senin bir buff'ın var. Evet.
First time ya ondan.
Bir tane on iki tane paket var. Bir tane söyle Cenk.
Kanka onu aç ya direkt.
Onu mu açalım hocam?
Hı.
Aba onda bu var. Ultimate Pack en pahalı paket.
Tamam o zaman sol.
Lan gelsin lan hadi.
Sol hadi.
Senin içine doğmuş. Basıyorum Cenk.
Haydi.
Senin için hadi.
Ha, bas.
Abi kısmetin orada abi.
Bas.
Aynen.
iki beş yok.
Hadi bakayım.
En pahalı paket. Oyunun en pahalı paketi Erhan abi.
Hadi.
Abi şaka gibi.
Hadi buyur.
Allah kahretmesin, böyle bir şey yok.
Bak.
İnanamıyorum ya.
Abi onu bana açtıracaktınız, yapmadınız işte.
Hani bu <laughs> bu ne bu ne lan hakikaten?
Gitti.
Cenk bir şey yap ya. Bir gusül istersen al.
Zaten hocam videoda değilsin.
Oo, gusül yapacak iş yok da sen hiç çıkartamazsın.
Sen bir al gel hadi. Sen.
<laughs>
Oo, Lautaro Martinez. En yüksek bu çıktı. Bu da elimizde varmış. Nasıl hocam? İyi mi? Bence müthiş bir şey.
İyi iyi.
Yani hızlı sat yapacağız.
Gene zararımız yok.
Nasıl yok lan?
Zararımız yok.
Külliyen zarar şu an. Lautaro Martinez'i çöpe attık şu anda.
Demek ki diğer
Evet. Ben bir tane şuradan açayım. Sonra size döndüreyim hocam.
Aç abi. Gelsin.
Bu ne? Çok güzel. Daha iyisi olamazdı.
Harika. Kevin Mirallas.
Oo, Kevin Mirallas.
Daha iyisi olamazdı gerçekten. Avcı mı geldi? Abav. Avcının gelmesi iyi oldu.
Abdullah Hoca.
Söyleyin abici.
A
Kim söylüyor? Erhan abi sen söyle.
Hilmi Dan söylesin. Ben mi söyleyeyim?
Hilmi mi söylesin? Ha, söyleyin biriniz.
Abdullah.
Kim? Ben mi söyleyeyim?
yediyi aç abi bana. yediyi.
Yedi mi?
Tamam Doşin.
Şunu açıyorum o zaman.
O mu yedi?
Ee,
Bas o zaman.
hadi o zaman geldi.
Hadi gelsin. Ne geldi?
Bakacağız.
Aha. Bir şey verdi mi?
Çöp abi.
Kim geliyor?
Nasıl çöp ya?
Orta saha Fekir mi?
Ah.
Nabil Fekir geldi.
Abi Fekir.
Daha ne çıkarayım kardeş? Fekir işte.
Fekir.
Abi seksen dört değil doksan dört olması lazım o ratingin.
Ya aza, aza kanaat etmeyen çoğu uygulamasmış ha.
Radeki falan geldi. Aa, geleni gördün mü Erhan abi?
Ne yok ama ha, vakeme.
Aynen. Yok var. Ne var da?
Nwakaeme mi?
Yok ne yok vakeme.
Evet, Türkiye'de yok evet. Türkiye'de spikerlerde N harfi yok.
Evet.
Nwakaeme diyorlar. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Evet Hilmi söyle.
Hayır, Nwakaeme.
Baka yeme ya. Baka yeme.
Abi sol baştan say beşinci.
Vakeme diyor. Vakeme. Vakeme.
Hadi o zaman. Aba Jumbo nadir oyuncu paketi. Satılabilir yüz K'lık paket. yirmi bin aldığımız için bunu
Abi
Hadi lan bundan,
verdi.
biz, bize
Basıyorum Hilmi.
bundan güzel çıkacak.
niye öyle şeyler açtırmıyorsunuz ya?
Hilmi basıyorum. Senin için bu da Hilmi. Hadi.
Gelsin abi.
Hadi. Böyle bir şey yok abi ya.
Ah be.
Gerçekten böyle bir şey yok ha. Felipe Anderson geldi ya.
Ya. Ya.
Oyunun başında iyi de sonradan çöp.
Biz dandik paketten seksen dört çıkarıyoruz Hilmi.
Puh.
Ya.
Şaka gibi ya.
Şaka gibi. Gerçek. Halimiz harap.
Şimdi ben bir tane dandik arada yakmalık atayım abi.
At abi.
Hilmi sen kaç yaptın bu hafta?
Kardo on birde bıraktım ben çok şükür.
İyi, iyi gene şey yap.
O kanser oldu zaten. Oynamak.
Fellaini mi?
Fellah mı?
Pah. Arabın Fellaini mi hocam?
Sen mıymış?
Arap'ın Fellahi şarkısı mı geliyor?
Aynen. Hadi son yedi paket. Şunu en sona bırakalım ya. Şu Jumbo Nadir'i. Hadi kim söylüyor? Cenk söyle.
Hadi Cenk Minkson söylüyor.
Kanka e, hadi on dur.
Al, altı taneden say. O şu Jumbo Nadir'i en son açalım.
En baştakini aç ya.
Yakmalık mı direkt?
Ee, çöp olsun. Artı dokuz şart.
Hadi o zaman. Harbiden de yakmalık oldu. Bu arada ikon görevi için e, biraz uğraşıyoruz ama şu an e, bu hafta muhtemelen hani açamayacağız. Zaten ekip toplanmadan da hani güzel bir şey olacağını düşünmüyoruz. Yani böyle Discord'dan pek e, güzel olmaz öyle ikon paketi. Onu muhtemelen toplandığımız bir anda patlatmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Bende mi?
İnşallah şu korona koronavirüsü kontrolü altına alır da.
Aynen. Sen söyle Erhan abi.
Bana da en sondakini aç.
Hadi bakalım gelsin o zaman.
Hadi.
Akıl akıl.
Hadi Ronaldinho gelsin hadi.
Bu nedir ya?
Nasıl ya?
Tek kapı ha.
Bu ne?
Ronaldinho.
O ne ya?
Alt, geleni gördün mü?
Bu işler böyle.
altmış bir ne?
altmış bir ne oğlum ya?
Bu, iş, bu işler böyle.
Bronz o adam, bronz. Bronz ama özel kart çıkmış. Hilmi hadi söyle. dört tane kaldı.
Abi sonuncuyu aç.
Aa, bir yakmalık daha gidiyor arkadaşlar.
Gel abi. Woodstaff artı on hayırlı olsun.
Haydi o zaman. Bunu da yaktık. Villalba geldi. Hızlı bir arkadaş kendisi. Severiz hocam.
Arkuliko, Makroliko geldi.
Geldi mi?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan aradık o kadar, niye açmadın?
Aleykümselam.
Kardeş telefonu evde unutmuşum ya.
Videodayız abi.
Videodayız biz de ha. O zaman gelişinin şerefine söyle bir tane. Dört tane kaldı.
Abi Jum, Jumbo Nadir oyuncu paketini açar mısın?
Hadi açıyorum senin için. Sabahtan beri sona bekleyecektik ama senin için açıyorum bunu.
Hani o an en sonda.
İteliyorum hocam hadi.
Gelsin hocam, bas gaza.
Aba bu ne?
Aba. Hafiz al mi?
Alaba.
Bu direkt niye böyle açıldı gene bilmiyorum ama güzel bir şey oldu.
Böyleymiş Kardo. Ee, geçen videomuzda yorumlarda bir takipçimiz e, onun
Oğlum
Öyle yazmış da.
bilgilendirmesini yaptı. Böyle açılıyormuş bu tarzda olanlar.
neler çıktı lan karttan?
Bence şu kart iyi. Zaten bu herhalde seksen K, aynen yetmiş K.
Karttan çıkana bak.
Güzel abi. Güzel.
Temiz abi.
Çok iyi.
Allah bereket versin.
Direkt.
Sol kanatta oynatabilir misin ki acaba? Gerçi kimya yedi.
Sol bek Kardo.
Sol bek.
Evet, kim söyleyecek şimdi? Cenk sen mi?
Hilmi söylesin.
İlmi söyle, üç tane kaldı.
Abi o zaman son yakmalığı attır bana. Jumbo Premium altınla j- artı sekiz Maul'u artı dokuzda yansın ve sonra bitsin bu iş.
Hadi o zaman yolluyorum birinciyi.
Sonra artı seksen beş Raptor mu hocam?
Geldi artı dokuz. Maul artı on oldu bak.
Artı on Raptor mu hocam?
Maul artı on olursa ne oluyor?
Gene iyi. Jumbo'dan iyi bir şey aldık. Ya görme ha Oğuz. Ultimate'den e, bu şey board bile gelmedi. Jumbo Nadir'den de board bile gelmedi.
Aha Nakajima. Cenk amcaoğlu geldi senin. Bir selam ver.
Bir selam çak amcaoğluna Cenk.
Şaka gibi.
Marka da gelmiş ha.
Bak selam çakmıyor, ayıp. Kanda basın var Kardo aranızda.
Puh.
Abi onlar Wu- Wuhan, Wuhan kentindeymiş galiba. O yüzden araları
Puh.
Wow.
bozulmuş.
Puh. Puh.
Hadi son iki kaldı.
Son iki mi?
Birini Erhan abi, birini de Cenk mi söyleyecek?
Yani telefon çalıyor benim.
Erhan abi söylesin ya.
Tamam söyle birini.
Sağdakini aç bana. Sağdakini aç.
Tamam açıyorum.
Aç bana.
Oo megacı. Hadi bakayım.
Megacı olduğunu belirtti.
Bir dakika. Telefon. Kapatıyorum şimdi.
Tamam. Aha walkout
Hadi
Aha,
geldi. İlk,
walkout.
walkout.
ilk walkout'umuz.
Hadi buyur.
Ne?
Aa.
Cavani mi?
Abi bari Suarez gelseydi.
Cavani.
Bu Cavani'den çektiğimiz ne ya?
Abi olsun, seksen sekiz rating. Midicon paketine hazırlık devam.
Direkt mi hocam? Bak adam sus diyor Cenk senin gibi.
E abi devam. Aynen hocam. Güzel.
Susuyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Gene iyi lan. Görevlerde kullanıyorsun.
Abi abi yanında da Higuain geldi.
Higuain, Gonzalo.
Gonzalo Higuain.
Yok gene çok şükür bir şeyler çıkartabildik yani. Alaba'nın çıkması iyi oldu aslında.
Fener de geldi lan.
O güzel kart.
Aynen. Hadi son paketi sayın abi.
İşte oyna, oynatabilsen güzel de oynatamaz.
Başlatalım.
Cenk yakışanı yap abi.
Hadi sayın.
Aç abi.
Oğlum biz, bu nasıl bir şey lan?
Saydım.
Aç abi saydım.
Saydı. Sessiz. Şşş, yap bir de.
Aha walkout.
Aha, walkout.
Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Hadi lan.
Sterling.
Aa.
Riyad Mahrez.
Sterling mi?
Gene güzel bence.
Mahrez.
Rating gene güzel.
Mahrez de daha İngiltere bak.
Wow.
Mahrez İngiliz değil, doğru.
Neyse. İyi ki zaten Mahrez gelmesin abi ya. Güzel bence.
Abi
Riyad diye İngiliz ismi olmaz. Neyse de.
Bence güzel. Arkasında ne var? Güzel bir şey var mı acaba?
E, geçen sene full kadronda bu var.
Opo! Hadi buyurun.
Ne?
Abo!
Oo.
Allah Allah. Gene paketlerde
Anderson Talisca mı?
sahada geldi.
Gomis de var ha beyler.
Kolasinaç'ın fiziği ne lan öyle? doksan fizik ne?
Okey.
E, saçmalık abi bu.
Gomis de var ha. Ona göre.
Direkt shadow basacağım, bitti.
Aynen. doksan iki pace oluyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
doksan defans, doksan fizik.
Harbiden buna var ya, bir shadow bassın mı bu iş biter ha.
Bu yıkım. Abi buna shadow bassan şeyde bile oynar. E, C D M'de bile oynar bu adam.
Oynatabilir mi bunu? Kartonla.
Oynatabilirsin he, aynen.
Sence Cenk Hilmi bunu oynatır mı?
Yok abi Hilmi,
Hayır.
<laughs>
Hilmi o işleri sevmez hocam.
Ne konuştu şimdi bu arkadaş?
Abi,
Wow!
Sordum, merak ettim.
Drogba bile yok ha.
Cenk'in düşüncesi.
Drogba yok yani.
Şu kadromuz da güzel. Bu görevleri bitireceğiz inşallah. E, paketlerimizi de önümüzdeki hafta açarız muhtemelen.
Dro
Şu koronavirüsten
Bir draft girişin var, onu da bir göster bakalım. Seni serseri çocuk.
onu yaparız abi sonra, aynen var. Onu da yaparız beraber. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim.
Drogba yedekte bile yok.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımızdayız. Hilmi'nin hesabında. Abi satılamaz mı halim Hilmi?
Al abi, satılamaz al. Bari fazla paketimiz olsun.
Neyse ki görev yapacağım diye şeye girmişsin. Division iki olmuş abi, güzel. Bu, güzel bu, bayağı iyiymiş ya. Hadi abi sayın biriniz, bunu açalım.
Abi sayayım mı?
Say abi.
Say abi.
O zaman sayıyorum.
Say.
Aç abi.
Çok güzel. Bu bayağı iyiydi beyler.
<laughs>
Oo, Quaresma!
Oğlum saydım işte.
Yalnız <laughs> yalnız bana da Quaresma çıkarttı ha o, bu.
Ronaldo'ya futbol kim öğretti? Quaresma!
Çok güzel.
Şaka gibi.
Abi bende var zaten Quaresma.
Aynen, adam sağ kanat kartını yaptı. Sol kanat kartı geldi. üç mega iki nadir oyuncu.
Tamam, sola da onu koyar işte. Diyordu ya Semedo'ya.
Ya da seni koyarım.
Wow, aynen.
Semedo sağıyla sola.
Hadi bakalım. Söyleyin abi, alttan paket var, açalım birini.
<laughs> Bence ortadaki megayı aç.
Şunu mu? Yoksa bunu mu?
Bir yandaki he, aynen o. Ortada kalan aynen o.
O zaman yolladım Mega'yı. Mega Holdingçiler Mega'dan gidiyor hocam.
Tüh.
Neyse.
Şaka gibi.
Pickford mu geldi hocam? Bir fırtı aynen bir fırt çek bakayım Cenk.
Pickford geldi kardeşim. <laughs> Yanında da Rashford mu yoksa?
Oha, Rashford.
Oo. <laughs>
Geldi mi? Aha, oyuncu seçimi diyor.
Abo.
Dur bakalım.
Allah Allah. Kral tek.
O ne ya? O ne ya?
Cook.
Defans alan orta saha, forvete gerek yok. Oo, Vergos mu hocam?
Beşiktaş forması da gelmiş ha.
Aa, o zaman formayı Beşiktaş'a çeviriyoruz. yirmi.
Akıl akıl.
Quaresma da var.
Quaresma geldi. Beşiktaş geldi.
Aynen.
Hadi.
Sırada kim var?
Hadi söylesenize beyler.
Aynen, söyleyin hadi, bekliyorum hocam.
Hilmi sende kanka Hilmi.
Tamam. İkin, eee, ikinciyi aç.
Hadi o zaman nadir oyuncuyu söyle direkt kardeşim.
O yakmalık oldu biraz bu ama.
<laughs>
Şaka gibi gerçekten.
Bu biraz yakmalık oldu ama.
Bir dakika. Bir dakika.
Lisandro Lopez.
İyi geldi ha Lisandro.
Bunun normal kartı gelse iyi olurdu. Oo, Onana. O na na na. O na na na. Ama satılamazmış. İnşallah hakkım vardır İlmi. Hakkın yoksa seksen beşliği çöpe attık şu anda. Abi ben şu yakmalı yollayayım hocam. Alttan. Şaka gibi ya. Willian Jose.
Yok abi ya, böyle şanssızlık olamaz.
Kardo görüyorum bize Ultimate Pack açtık. Jumbo nadir oyuncu açtık iki tane. Hani çıkanlar belli yani. Evet üç tane kaldı.
Ne yaptınız ya?
Erhan abi hadi.
Cavani çıkarttık daha ne çıkarayım ya?
Hadi Erhan abi söyle.
Dur açıyorum ya. Abi sağdaki megayı aç bana, en sağdaki.
O zaman sen de tarafını belli ettin Mega'yı söyleyerek.
Tabii canım.
Gogo Mega mı hocam?
Aynen.
Bu çöpe gitti biraz ama yap.
Ha? Ne oldu lan? Oğlum mavi mavi şeyler çıkıyor.
Diego Costa mı?
Kardeş daha ne çıkarayım?
Abi.
Bu ne şimdi?
Kardeş daha ne çıkarayım kardeş?
Diego Costa mı? yirmide artık o kadar fazla şey var ki.
Tamam.
Satılamazların hepsi şey çık.
Oyuncu mu?
Ee, aynen. Yani satılamaz zaten kadro, bir daha şey var.
Ama gidecek hepsi.
Bunlar aslında upgrade demek lazım. Evet son iki kaldı hadi.
Hepsi gidecek zaten.
Cenk, O Cenk Oğuz söyleyin abi son iki.
Abi yakışanı yapın artık.
Mega'yı aç önce, Mega'yı aç.
Onca mega geldin o zaman hadi.
Şu yakışanı yapın.
O Zidane mi hocam?
Fuh.
Ha. Evet, Zidane'ın küçük oğlu.
Abi bak.
Ah geleni gördünüz mü?
Gördün ben ne çıkarttım?
Izzo.
Ben ne çıkarttım? O ne çıkarttı?
Geleni gördünüz mü beyler?
Yani.
Izzo geldi. Ünal Karaman mı?
Hızlı mu?
Aynen hocam. Evet son paketimizi söylüyoruz hocam. Sayın ve açalım.
beş, dört, üç, iki, bir, go.
Ha, hayret bir sefer direkt saydım aç demedi.
Go. <laughs>
Hey.
Abi bu ne ya?
Zaten öyle de bir şey değişmiyor, böyle de bir şey değişmiyor.
Abi şaka gibi gerçekten.
Abi Diego Costa'yı beğenmiyorsunuz.
Bu gelen ne ya?
Çıkanlara bak bak.
Ante Rebic ne ya? Gerçekten şaka gibi ya.
Yine en iyi ben çıkardım ha. Güm güm iteledim ha.
Senden iyi geldi ya.
Dana yer mi?
Paskalakis mi? Şaka gibi.
Pascal Nouma mı?
Aynen hocam.
Dana mı ya?
Bunun hesabından ama artık şey vakti gelmiş.
Hakim Ziyech.
yedi yüz yetmiş sekiz tane oyuncum var elime. Bunları bir halletmemiz lazım artık yani. Gelen oyuncuların çoğu şeye gidiyor.
Evet. İkon.
Kardo şöyle e, yüksek reytingli oyuncular çok fazla var bende ondan.
Burada da var hep oyuncu.
Abi şaka gibi şunlara bak ya.
Bunlar bir de satılabilir bu arada. Satılamaz tarafı da var bunun. Bayağı oyuncusu var yani bunların artık bir şekilde
Kanka hepsi ikon paketine gidecek. Kafanı yorma.
ya orası öyle gidecek ama işte bak burada da dünyanın oyuncusu var kullanılmayan bak. Sadece kalecisi kaç tane var. Bak şu sayfaya bakar mısın? Şu sayfanın hiçbirini kullanmıyor ha.
Ava.
Düşün yani. Bu sayfa da aynı şekilde.
Ava.
Sadece sonu sokuyor oyundan, gerisini kullanmıyor.
Şaka gibi Drogba'ya bak.
Didier Drogba mı?
Aynen. Evet arkadaşlar şimdi son hesabımızdayız. Satılamaz mı, satılabilir mi?
Yakışan.
Satılamaz abi ya. <clears throat>
Alıyoruz hocam.
Yakışan olsun.
Hadi bakalım dört mega.
Gogo Mega mı?
Aynen hocam. yirmi k para falan filan. Hadi abi sayın.
Bir.
İki.
üç.
Hadi Cenk sen de.
beş.
Bak beş ne kardeş ya. Hadi bastım ya. beş ne ya? Aç diyeceksin oğlum sen de ya.
Ya Allah seni kahretmesin çünkü.
Abo.
Abu Bakar mı?
Kulesine kalmayak mı?
Ebu Bekir mi?
Bunu alıyorum direkt.
Oo.
Ian Wright'tan iyi ama biliyorsun değil mi?
Gol kralı.
Harbiden ha, Ian Wright'lar iyi bu arada.
Hacı Bekir lokumu.
Bas Hunter abi bitsin ha.
<laughs> Flair da var ha bu arada.
Doğal yetenek mi? <laughs> Saf yetenek.
Hacı Bekir lokumu ne ya?
<laughs>
Bunu mu alayım? Bunu mu alayım?
Ya fark etmez al ya.
Bayrampaşa lokum mu?
Bunu alalım ya.
Anladım.
Harbi.
Bayrampaşa lokum mu?
Fah.
Ee,
Ne yapayım lan?
<laughs>
Kafalar gene uçtu eminim. Bu arada buradan çıkan paketlerle şey yapabilirsin Oğuz. E, bir tane paket geldi. Nadir altın ucuza yapılıyor. Hadi altı tane paketimiz var.
Hı.
Sayın abi birini söyleyin kaça açalım falan filan diye.
üç.
En dandikten başlayalım ya. Jumbo, Jumbo'yu bence at.
üç üç üçü aç üç.
Abi dur endan diye açtık bir kere dur.
Ya şimdi
Abi üç dedim. İçinde üçün içerisinde gerçekten Cruyff vardı.
Dur bir dakika dur. Hadi be.
lan board geldi lan hemen.
Hı hı. Vardı.
Bir dakika.
Jarstein mi ne bu? Jarstein mi? Obo gördünüz mü? Adama Traore.
Bir dakika. Bir dakika Hilmi.
Bitti ha.
Bir dakika Shibasaki mi?
Süper sapa. Pah. Hadi.
Sendeki kart kaç reytingli lan Ali onun?
seksen beş. Hadi beş tane var söyleyin abi.
Tamam hadi şimdi söyle Hilmi, neyi söylüyorsan söyle.
üç. Yani şu an iki.
Hadi o zaman.
Gelsin.
Gelsin hadi hocam.
Allah kahretmesin.
Hollandalı biri gelsin bari. Johan Cruyff dedi ya. Hani yanlış olmasın dedik ama.
Bir dakika. Kuarta mı?
Bundan arkasında yüksek reytingli oyuncu çıkabiliyor bu arada. Özel kart olduğu için dedim seksen iki geldi.
Bir dakika. Mas mı?
Ermoy. Aderen abi söyle.
En sağdakini aç Mega. Aç onu aç. Geldi mi?
Bu nedir ya?
Geldi.
Nasıl ya?
<laughs> Yine mi kaleci?
Kalecin yokmuş.
Akifev.
Akif'e oğlum. Müthiş kaleci abi.
Oo.
Müthiş mi?
C E O mu? Gençler Birliği.
Laimer.
Akif'e var.
Bu nedir kardeş ya? Hepsi var mı ya? Gerçekten mi?
Şaka gibi ha.
Ben o zaman ortayı bir boşaltayım. Gelsin güzel bir şey hadi. Yaktık o kadar. Bu nedir kardeş ya? seksen üç gelsin bari hadi.
Tamam.
Abi düzgün bir şey gelsin ya.
Oliver Giroud. Doşin senin gizli forvet.
Aynen.
Aynen hocam. Neyse üç beş tane statlar bir çıktı en azından hadi. Son iki hocam. Söyleyin bakayım.
Abi soldakini aç.
Hadi mi?
Tamam, soldakini açıyoruz.
Hadi. Board.
Abi bu nedir ya? Aha Hollanda geldi. Cruyff dedin ya, al Cruyff. Cruyff'un yedinci sülalesinden beşinci geri dönüşümü.
Devray.
Duvar geldi ha.
Abi kötü oldu ya.
Aynen. Abi saçmalık ya. Vallahi. Neyse artık. Bir dahaki bahara. Son paketimiz kaldı. Sayın abi onu da yollayalım.
Hadi İlmi. Sıra sende.
Hilmi.
Hilmi.
Çavuş mu tokatlıyor?
Aynen. Hadi İlmi.
Huh.
Ya Cenk, Cenk söylemedin ama sen sıra sende değil.
Hadi.
Ben söyledim ama.
Ne zaman?
Söylediniz mi?
Hadi.
Söylemeyen varsa
Hilmi, Hilmi, Hilmi.
Cenk, Cenk herkes. Hayır Cenk söylemedi ya, yalan.
Hadi hocam.
o ne ya?
Tamam o zaman
Hadi Cenk hadi.
Kanka altı paket vardı.
eee,
İlkini zaten yaktık.
Hadi beraber o zaman.
Adam başı bir paket.
Aynen.
dört, üç, iki, bir ve gol.
üç, iki, bir, Caber.
Hadi o zaman. Tsubasa gibi ikisi aynı anda söyledi. Hadi bakalım. Tsubasa golü geliyor mu?
Hadi inşallah.
Ya yeter
Hadi be.
Bu nedir kardeş ya?
be.
Saçmalıktan başka bir şey değil.
Yine mi kaleci? Yeter ya. Ne kaleci aldık ya.
Vallahi sorma ya. Kevin Trapp mı?
Trap müzik mi Cenk?
Fuah.
Oo.
Eskiden
Oo, Diaz da geldi hocam. Zeluis.
Cameron Diaz mı?
huh.
Münir, Münir geldi, Münir. Konstantin geldi hocam.
Muhittin mi?
Muhittin mi?
Fuah.
Can Konstantin mi?
Satılabilirmiş abi de.
Hay.
Pek bir şey alamadık aslında diğer iki hesapta. Benim hesapta gene bir şeyler çıktı ama diğer iki hesap pek iç açıcı değildi aslında ya. Yan yan aynen.
Sağlık olsun.
Koronavirüs olma, olduğu için de böyle çektik videoyu. Başka bir şansımız yoktu çünkü. Hani evden dışarı çıkmıyoruz. Siz de evde kalın arkadaşlar. Mümkün olduğunca dışarı çıkmayın. Yani annemiz babamız var çünkü. Yaşlılar hani bu işten daha çok etkilendikleri için biraz dikkat etmemiz lazım. O yüzden hani evden dışarı çıkmamaya özen gösterin. Önemli şekillerde sadece çıkın. Hani normal şekillerde öyle gezmeye tozmak için çıkmayın dışarı. Videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.